Bu mevzuata göre, bu üç kanunun düzenlediği sisteme göre merkezi idarenin, büyükşehirin, ilçe belediyesinin ve özel sektörün arasındaki iş bölümü nasıl oluyor Erhan Bey?
Şimdi burada çöpün toplanması tamamıyla ilçe belediyesinde. Yani şöyle anlatalım. Evde biz çöpümüzü çıkardık. Güncel yaşantımızdan anlatalım. Çöpümüzü, atığımızı çıkardık. İlçe belediyesi çöpü topladı. Topladığı çöpü birinci derece topladığı çöp kamyonlarıyla transfer noktasına getirir. Transfer noktasında Büyükşehir Belediyesi'ne devreder. Büyükşehir Belediyesi bu çöpü alır. Ayrıştırma tesisi varsa ayrıştırır. Ayrıştırma tesisi yoksa depolama, düzenli depolama alanına götürür. Entegre tesisi varsa entegre tesise götürür. Yani transfer noktasından sonraki bütün sorumluluğu Büyükşehir Belediyesi alır. Yetki de onundur, sorumluluk da onundur. Bakanlık ne yapıyor diyorsanız, bakanlık bunların kontrolünden, yasal düzenlemelerin hazırlanmasından, belediyelerin bu yasal düzenlemelere uyup uymadığının kontrol edilmesinden sorumludur.